Selamlar, selamlar, selamlar. Günlerden biri Ocak. Biz ailecek Akbatı'ya geldik. Az önce bir şeyler yedik. Şimdi ben Nezi'ye gidip kalem alacağım. Yeni ajandama yeni bir pilot kalemle başlamak istiyorum. Black Friday zamanında bir ajanda almıştım. Onu kullanmaya başlayacağım artık. iki bin yirmi iki ajandası almıştım. Şimdi de, e, kalem alacağım. Hop. Atanın da gözlüğü değişeceği için onlar çerçeve bakmaya geldiler. Evet, şimdi ajanda için kalem de aldım. Ya kalemim kalmamıştı bu arada. Sadece ajanda ile ilgili değil, sadece ajandaya başlayacağım için özellikle kalem gerekiyordu. Bir de ders çalışacağım akşam. Eve dönünce yani. Onun için de gerekiyordu. Şimdi Atanın optik gözlüğü yok. Ona optik gözlük bakıyorlar. Annem dün bana sağ olsun bir tane şey almış. Boyner'den Valentino çanta. Ama kendisi de farkındaymış alırken. Ee, ve farkında olması bence daha üzücü. Çantanın tarzının benim tarzımla alakası yok. O kadar hani çanta çok güzel ama o kadar ben değil ki yani. Direkt iadeye getirdim. Meğerse ona bir hediye çeki gelmiş ve hediye çekiyle almış. Öyle olunca da Boyner'den bir şey seçmek gerekiyor ama ben Boyner'den hiçbir şey seçemiyorum. Anneme de en son dedim ki anne gidin hani optik gözlük çerçevesine bir orada bakın bakalım. Belki orada bulursunuz. Şimdi onlar da buraya geldiler. Ben de buraya geldim. Ben Boyner'e geldik. Evet, selamlar. Şimdi arkadaşım Berkay bizdeydi. O gitti. Ee, biz de oturduk. Biraz çay içtik. Sohbet ettik. İşte yılbaşı ne yaptın, ne ettin falan. Bir de yarın ablasının nişanı var. Bütün gün o nişan işleriyle koşturacak diyordum. Şey, bugün bir makyaj yaptım. Şöyle mutfağın ışığı daha iyi. Tabii maske takınca bütün gün şuradaki kontür bozulmuş, allık silinmiş. Hatta buradaki kontür bayağı bir bozulmuş ama maskaram çok iyi hala. Onu göstereyim dedim. Teleskopik maskara L'Oreal'in, bayağı bayağı memnunum. Bence bayağı başarılı bir maskara yani. Onu göstereyim dedim. Bir yanımda, bir yandan canım aşırı kahve içmek istiyor. Ee, böyle bir badem sütlü şey, kakaolu kapsül kahve <laughs> istiyor. Konuşamadım ama diğer yandan da yani bu saatte kahve içersem zaten hani uykum kaçık, iyice kaçacak gibi geliyor. Biraz, biraz ders çalışmam gerekiyor bugün. Çünkü haftaya, hafta sonu finallerim var. Bilmeyenler için ben Anadolu Üniversitesi'nde ikinci üniversite olarak sosyal medya yöneticiliği okuyorum. Ee, bugün ne yaptık? Akbatı'ya gittik. Zaten size kalem alırken çekmiştim. Benim annemin bana aldığı hediyeyi iade ettik. Çünkü yerine bir şey bulamadık. O an değiştiremedik. Bir de dediler ki hani size çek vereceğiz. Ben dedim ki Okey, bir ara buluruz. Şu an hani alelacele bir şey almaya çalışmaktan daha iyidir. Bir de Morhipo'da benim e, annemin aldığı çantanın bir büyük boyu vardı. Ve indirimde görünüyordu. Biz de dedik ki Morhipo'dan alırız. Ama sonra eve geldik ve fiyatı değişmiş. Tatsız oldu. Selam arkadaşlar. Saatlerimiz üçü on geçiyor. Günaydın öncelikle. Biz birkaç gecedir, yani iki gecedir, yılbaşı gecesi ve bu gece doğru düzgün hiç uyuyamıyoruz. Çok geç uykuya dalıyoruz ve böyle çok yorgun uyanıyoruz ailecek. Bugün de yine bir buçuk iki sularında uyanmayı başarabildik ama ben yatarken saat altı, altı buçuk falandı artık. Ve hani normalde hiç böyle olmuyordum. Çalışıyorum çünkü bayağıdır. Hani çalışmaya başladığımdan beri hiç böyle olmuyordu. Altı, altı buçuğu hiç bulmamıştım. Evet arkadaşlar, şimdi saatlerimiz yedi buçuk falan. Bayağı bir uykum geldiği için dedim ki cildim de bu ara çok kötü ve bayağıdır bakım malzemelerimi de hiç elleyememiştim. Dedim ki bir bakım yapayım, bir cilt bakımı yapayım. Şöyle maskelerim var ama bundansa bunları sürmeyi seviyorum ve daha rahat olduğum zamanlarda bile sürebiliyorum. Ama şu maskelere çok üşeniyorum. Hmm. Burada da bitmek üzere bir tanesi vardı. Onu bir bulayım. Arındırıcı, arındırıcı bir şey yapayım çünkü bu ara çok cildim yağlandı. O kadar çekirdek kim tüketse onun da cildi yağlanır tabii. Yarın uzun bir aradan sonra işe gideceğim. Geçen hafta hiç gitmedim. Geçen hafta hep home office'tim çünkü temaslıydım. Ama bu hafta iki kere test oldum ve negatife döndüğüm için artık gideceğim. Ve yarın e, yeni bir ihracat müdürümüz bizimle çalışmaya başlayacağı için e, patronumuz hepimizin ofiste olmasını istedi. Sadece benim müdürüm Nurtaç Hanım Covid olduğu için gelemeyecek. Ee, onun dışında ben, Duygu, işte Ömer Bey falan full ofiste olacağız. Onun için de bayağıdır gitmediğim için şey, ne onun adı? Biraz bakım yapıp gitmek istedim neyse. Yüzümü yıkadım. Tırnak yapıştırdım. Ve şimdi de bir kağıt maske yapacağım. Bu kağıt maskede o kadar çok var ki. Yorgunluk karşıtı pineapple, ananas özlü olsun.
Evet, saçımın dipleri biraz beyaz. Neyse ki biraz loş bir ışıkta çektiğim için, bir de ışık arkada olduğu için, ay, ışık arkada olduğu için pek belli olmuyor. Bunun sebebi de saçımın dipleri biraz yağlanmış. Bence Dax'ı çok iyi arındıramadım bu sefer. O yüzden ben de görünüyor mu bilmiyorum şu anda. Belki de emilmiştir bile. Bayağı bir kuru şampuan sıktım. Dedim ki hiç şey yapmayayım bile, yaydırmayayım bile kuru şampuanı. Normalde o beyazlığı geçsin diye böyle bir hani kafamızda yayarız ya, bir masaj yaparız. Dedim ki masaj bile yapmayayım. O benim saçımın hani yağıyla beraber kendi kendine emilir bütün gece. Saçımı böyle bir hafif düzleştirdim ama hani sabah vaktim olmazsa bile daha düzgün görünsün diye düzleştirdim. Yoksa hani, e, şu andaki düzleştirmem sabaha kalmaz. Sabah tekrar düzleştirmem gerekiyor. Normalde unuttuğum iki tane şeyi son dakika böyle saçımı düzleştirmeye girince gördüm. Biri okuma kitabı yol için, şey veya şeyleri aldım Atakan Bora'nın. Çünkü hala bitiremedim ve incecik bir kitap alırken de ay demiştim bu kitap incecik, direkt bitir, direkt biter diye almıştım. Ama sabahları yolda genelde uyuyorum, akşamları da genelde telefona düşüyorum ve yine uyuyorum. O yüzden bir türlü bitiremedim. Bir de Virex, Phonex Virex diye antibakteriyel alkol bazlı el dezenfektanını aldım. Bu aralar Covid biliyorsunuz çok ciddi bir biçimde arttığı için, e, yanımda götürmek <laughs> istedim. Normalde yanımda çok taşımıyorum. Hani her yerde el dezenfektanı olduğu için işte ne bileyim, e, fünikülere mi biniyorum, içeridekini sıkıyorum. İşte metroya mı biniyorum, metro durağındakini sıkıyorum. A V M'ye mi giriyorum, oradakini sıkıyorum ama şu anda bir tık daha dikkatli olmakta fayda olduğu için onu aldım. Onu da sıkacağım yani fıs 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 sürekli. Yani var ya, otobüste beş dakikada almışım, uyandırdılar. Son durak diye. Hiç uyuyamadım gece. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Ben üç aydır bir şirkette çalışıyorum. üç aydır aynı saatte işe geliyorum. Ve ilk defa, size görünecek mi bilmiyorum. Görünmeyecek. Boğaz Köprüsü'nü görüyorum. Size çekeceğim şimdi. Görünüyor mu? Görünüyor mu? Bu arada gökyüzü de çok güzel görünüyor. Size çok çekemiyorum. Telefon kamerası sağ olsun. Gerçi sekiz Plus kullanıyorum. O kadar da kötü bir kamera değil ama yine de maske var diye sabah hiçbir şey yapmadım suratıma falan ama saçımı düzleştirdim. Gerçi yine otobüste otobüste bozulmuş biraz ama şimdi gitsek bir makyaj yapsak iyi olur çünkü göz altlarım berbat.
Kahvaltı söyledim. Saatlerimiz dokuz. Birkaç mail attım ama daha çok çalışamadım. Başlayacağım birazdan. Şimdi ofise geçiyorum. Kahvaltımı ede ede çalışacağım. Çok acıktım, çok. Çay koymuştuk. Çayımızı da içeriz. Kahvemizi de içeriz.
Gönderiyor olacağız. Aynen öyle. Ha, pardon, hayır. yüz tane premium değil, on tane premium gönderiyormuşuz. Çünkü bin iki yüz elli adet premium yaptırmışız. Burada arttıralım mı adedi bir şekilde?
Nerede o güzel halimden eser kalmadı şimdi. Kolumda kocaman bir poşetle Cevahir'e gidiyorum. Bilgisayarımı teslim alacağım. Daha doğrusu annemin bilgisayarını. Sonra zorlu. Ay selamlar. Ne oldu inanamazsınız. Bilgisayarı teslim almaya gittim. Bana dediler ki işte sürümünü güncelledik bilmem ne falan ve dört yüz lira ödeme istiyorlar. Abi gittim, açtım bilgisayarı, kurdum. Çok güzel her şey. Catalina. Catalina ne biliyor musunuz? Ben bu bilgisayarı iki bin on altıda aldım. iki bin on altının sürümü. Dedim ki bu ne? Yani Catalina'yı ben de güncelleyebilirdim bu arada. Yani <laughs> benim güncellememiş olmamın Catalina'ya bir sebebi var. Catalina'nın yetersiz olması. Yani ben şu anda en güncel sürümü almam gerekiyor. Çünkü Apple'ın sitesi bana diyor ki sen en güncel sürümü kullanabilirsin. Neyse şimdi Evet arkadaşlar, şimdi Zorlu'ya geldim. Zorlu'da ne yaptım? Az önce nereye girdim ben ya? Bir yere girdim ve unuttum. Ha, telefon camı sordum. Ee, kardeşimin ben arka camını şöyle arka camı kırıktı ama e, yılbaşı heyecanıyla sarılınca daha çok kırıldı. Ee, ben de diyorum ki en azından arka camını yaptırayım. Çünkü artık içi görünüyor ve bozulursa ölür o telefon. Ve o da bozmaya yer aradığı için dedim ki en azından bir arka camını yaptırayım. Arka camı sekiz yüz lira, ekranı bin üç yüz lira dedi. Ve Apple değil bunu diyen. Ve normal düz şeyci, telefoncu. Orijinal diyor. Orijinal yaptıracaksam Apple'dan yaptırırım. Peki dedim orijinal olmayanı yok mu? Yok dediler. Evet selam. Şimdi Berkay geldi, kahve yapıyorum.
Bu arada ben de eve geleli çok az zaman oldu. Şimdi biz Kaan'la Zorlu'da buluştuk. Zorlu'dan Mers'ten kolyemi aldım en azından. Sonrasında Big Chefs'e yemeğe, yemeğe oturduk ve Zorlu Big Chefs'te böyle bir saat, hatta bir buçuk saat kadar yemeğimizi bekledik ve gelmedi. Sonra hemen şeye geçtik. C ile başlayan bir yer var. Happy Moose'la Veldan arasında. Orada yemek yedik. Sonra eve döndük. Bugün şöyle bir far paleti aldım. Arkadaşlar kapamayı unuttum çünkü bu üç günlük bir vlog olacaktı. Yani yarın işe gidiyor olsaydım dört gün yapardım ama yarın işe de gitmediğim için ve bence yeterince görüntü çektiğim için bence bitirebiliriz. Şu ojemin kenarını yok sayalım, hatta elimi direkt gizleyelim, böyle duralım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu üç gün beraber olduğumuz için teşekkür ederim. iki bin yirmi ikinin ilk vloguydu bu. Ee, eskilerle karışık yenileri toparlamaya çalışacağım. Kanalımı toparlamaya çalışacağım. Bir sonraki vlogda yarın evdeyiz ve hem çalıştığım hem derste çalıştığım bir video gelecek. Çünkü hafta sonu finallerim var. Ama beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni basıp kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.